Ne yapıyor bu? Flash'ını aldık. Bu ne yapıyor? Onu hoşladım. Onu... Gelsene kanka bana. Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Xayah oynuyorum. Hard maç olduğu için video kaydını başlattım. Nami Xayah oynayacağız. Doğu girdik, birlikte oynuyoruz. Karşımızda da Tristan'ı Janna var. Bakalım arkadaşlar. Bizim jungle red'den başlıyor. Bizim maviyi biz e, totemledim. Nami kardeşim stack kasıyor. Bu özelliğini pek sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Gelsin. Gelince daha agresif oynarız. Lee Sin'in görüşünü aldık. Güzel totem, helal lan sana. Adamların görüşünü aldık. Birkaç tane olasılık var Lee Sin hakkında. Onları birazdan söyleyeceğim görürsek. Bekleyin şu lane'i ittirelim. Bak adam buradayken tak diye trade'e girelim. Gel benimle. Tamam. Bu da onunla savaşıyor. Direkt iki kişi bir adama vursaydı daha mantıklı olurdu ama olsun. Ben bir tık kötü oynadım. Lee Sin ya arkadaşlar e, taptaki scuttle'a gelecek ya da direkt hemen mid'e doğru gank atıp buradaki scuttle'a da oynayabilir. Orasını bilmiyorum. Orasını birazdan göreceğiz. Güzel vurduk. Şuna da şöyle. Tam olarak lane ittirmenin bir manası yok. Yavaş yavaş ittirirseniz adamlarla da daha kolay bir şekilde trade'e girebilirsiniz. Sanırım yanlışlıkla attı. Şöyle açtım W. Şöyle çekiyorum. Güzel tuttun onu. Hmm. Bu Kong direkt olarak gelsem bunların vallahi harbi canını alırız. Lane ittirelim. Hiç yoktan en azından lane'de bir üstünlük kurduk ve üstelik adamların flash'ını falan aldık. Yani özellikle jungle'ınız falan win matchup'a gelirse bak tak adamı iki tane kill aldıracaktık ama buradaki golemleri ya da ne yaptığını şu an bilmiyorum. Önemli değil aslında arkadaşlar. Bizim lane'e ezmemiz daha önemli. Lane'e ezdik. Diğer turda daha etkili oynayacağız. Adamların flash'ı falan yok. Bizim e, sadece şifamız yok. Benim kalkanım yok. Spelllerimiz yok. Tamam. Bu Kong mid'e doğru gidiyor. Lee Sin'in görüşünü tekrardan aldık. Güzel totem bu arada. İşte totemlerin etkisi çok fazla. Şu an bir lane'i tekrar ittirdim. Lee Sin de burada zaten. Güzel vurduk. Direkt statüye doğru gideceğim. Eski build'e tekrardan geri dönüyorum. Çünkü item buff yedi arkadaşlar. Buff yiyen itemi kullanmazsak saçma olur. Ne yapıyor bu? Flash'ını aldık. Bu ne yapıyor?
Onu hoşladım. Onu... Gelsene kanka bana. Güzel. Ah be, dodge'ladı. Ah, tüyüm geliyordu ya. Çok güzel oynadık ama bir tık unlucky oldu. Yani W'sünü atması ve ne of, of ya var ya, anlatamıyorum bile. Neyse, önemli değil. Ben açıkçası çok zevk aldım. Şunu satsak ne kadar eder? üç yüz elli ediyor. Bize daha fazla lazım. Letika'ya koysam daha fazla öderler birader uzun kılıca. Oho. Olsun. Güzel başladık maşallah. Şöyle bir taşa duvara vurayım. <laughs> Kaçırmayalım videomuzu. İlk ejder neymiş? Daha ejderi var. Güzel. Janna'nın flash'ı yok. Trist'in flash'ı birazdan dönecek. Bakalım. Galio'nun da ultisi yok. Buradaki ejderde oynayabiliriz bence. Yasuo da top lane. Bizim top lane ne durumda? Kesiyor. Helal lan domates kardeşim. Helal sana. Direkt giriyor muyuz? Scuttle alıyor bizimki. Adamlar bence gelmez diye düşünüyorum ya. Gel kankam, bir anda bak. Bir anda şunu alalım. Gel. Şuna bir tane muz verir misiniz arkadaşlar? <laughs> Yarım saat gelmiyor adam, muz falan arıyor herhalde ağaçların dallarında. Hı? Olur mu olur. Lee Sin nerede şu an? Alameti de almıyor. Tamam. Oo, Yasuo'nun taktiği nasıl oyunu bitti gördünüz mü? Grandmaster Elo'dayız farkındaysanız. Belki adamlar Challenger, orasını bilmiyorum. Bak, bizim domates gelmedi. Direkt insta ejder'e başladık. Ejder'in e, farkındaysanız biraz da geç kaldık. Lee Sin şu an nerede artık, redimi kesiyordu, mavisini mi kesiyor orasını bilmiyorum. Bizim çocuğun direkt rotasyon atıp alameti aldırması gerekiyor bence. Çünkü ben burada tek başıma oynayabilirim. Farm'a baksanıza. Bu adam beni düşüremez. Eğer bana dive atmaya çalışırlarsa iki kişi, ben onları keserim. Hani bakarsınız üç kişiyi bile kesebilirim. Çünkü Xayah'ın gücü diğer A D C'lerden daha farklı. Nasıl desem, oynanış stiliniz bir tık hani kendinize duvar çekebiliyorsunuz, anladınız mı? Ama diğer A D C'ler böyle değil. Kendinizi koruyabiliyorsunuz yani işin kısacası. Bu ne yapıyor? W'ye atacaksın ama ultisini de aldık. Kulesini alalım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Hatta Janna da aşağıdaymış. Birazcık kolay olacak. Onları ben neyim? Onlar kaybolmasın. Çünkü altmış gold falan veriyor ya. Bu kuleyi savundu herhalde. Mid'de roam atsak nasıl olur peki? Mid'in canı full mü? Mid'in canı full. Dediğim gibi beni yalnız bıraksaydı da okeydi ama bırakmadı. Gene bir problem değil. Janna'ya doğru muve'lar mıyız? Ya bu çocuk ne zaman gelse flash atıp kaçıyor. Vallahi çıldıracağım.
Öldün kankam. Ben kuleyi açayım. Trist'in ultisi yok. Dön döneceğini zannetmiyorum. Kuleyi aldım. Bak gene kaçtı çocuk ya. Ben buna ayar oldum. Öl. Yok. Benim hatam. Direkt Trist'e dönmem gerekiyordu bence. Kusura bakmayın arkadaşlar. Lütfen affedin beni. <laughs> Neyse. İtem ne çıksak şöyle bir düşünmem gerekiyor. Ebedi'nin bence bir tık yarısını çıkalım. Sonrasında tamamlarız ama direkt bunu tamamlamak istemiyorum. Şuradan bir tane de bot çıkalım. Lee Sin var, Trist var, Galio var, Yasuo var, Janna var. Bu adamlar beni korkutmuyor açıkçası. Şu an çok öndeyim. O yüzden aç gözlü çizmeleri hemen tak diye çekiyorum. Alamet gelene kadar mid'e roam atıp mid'i de açarsak vallahi bu oyun tak diye kapanır. Ben birkaç hata yaptım. Olsun ama e, yapacak bir şey yok. Bizim jungle direkt bize oynasaydı diyeceğim bir pozisyon yok maalesef. Benim hatalarımdı. Yani ölünce direkt takımdakilere suç atmak yerine bak mesela öldüm ya. Direkt kendi hatam. Aşırı zorladım. Hani yanlış fokus attım gibisinden düşünebilirsiniz. Ama eğlendim açıkçası. Uzun zamandır hani eğlenerek oynamıyordum. Video falan çekmeye oynuyordum. Ne yalan söyleyeyim. Şu an eğlendim bir tık. Lee Sin'cim selamun aleyküm desem Allah'ın selamını alır mısın demeden <laughs> hemen kaçtı kardeşim adam. Teris yukarıda farmlıyor. Ben onun karşısına çıksam. Aramda iyi bir para farkı var bu arada. Hiçbir şey yapamaz. Ona bir selamun aleyküm desem, onu bir ısırmaya çalışsam kendini salar mı bana bilmiyorum ama. Şuradan yemişlerini falan da yiyeceğiz. Ejder var. Ne ejderi bu? Okyanus ejderi. Okey. Lane'i bir tur daha ettirelim. Tris de burada değilmiş. Ben tek başıma almak istemiyorum ejderi. Hani adamlar muvlar bir şey olur falan. Biraz vurabiliriz. Lee Sin'in falan görüşünü almadım. Direkt buraya geliyor olabilirler. Wukong şey, Yasuo bana doğru bakıyor. Wukong beni öldürttü sanırım şu an. Ya aklımı çeldi. Vursam mı vurmasam mı diye bir bocaladım da neyse ölmeyiz herhalde, bilmiyorum. İyi bari adamlar bana gelmedi. Ejder'e giriyor olabilirler bence. Şuradan bir görüş alalım. Yok. Bu adamlar ne yapıyor? Yasuo tek şu an. Güzel ulti.
Kes şunu ya. Bunlar şımardı bence bir tık. Fazla tüyüm var. Hiçbir şey yapamaz. Bu Kong'u çok güzel doşladı bu arada. Bu Kong da sinirlendi. Saldır oğlum. Güzelsiniz. Arkaya doğru dönelim. Korkma Jarvan kardeşim. Koy ultiyi. Koy ultiyi. Bizimki öldü. Şurada gelmişken almayalım mı? Güzel zone attı bu arada. Eğer adamlar gelirse ölmeyelim diye. Nice. Direkt ejderi de alalım. Ben bir base atayım. Ebedi bitti ama ebediyi belki almam. Mid'de güzel para var ama. Üşendim vallahi şu an. Onu aldık değil mi? Tamam. Bence biz bir tane daha kritiğe doğru gidelim. O kadar acil değil yani şu an ebediyi bitirmem. Zaten aşırı fedim. Yani fedim dedim. Kill almasam da farmı çok iyi tuttum farkındaysanız. Biraz daha iyi oynasaydım bence alırdık onları. Alameti aldılar. Okey. Alameti bu kadar öndeyken vermek bir tık mantıklı değil ama bence oynarız burada. Geldim Galio'ya doğru. Ultim gelecek. Güzel ulti. Şunu çektim. Güzelsiniz. dörtte dört attı. Eğer Tris burada olsaydı büyük ihtimalle hepimiz ölecektik ama olsun. Ultimiz falan da geldi Allah'tan. Mid'den artık birkaç tane kule açalım ya. Kong da bize doğru geliyor. Al babacım bunları. Trist hala bozmadı. Gelmiyor. Şurayı alır mıyız? Yok. Janna doğdu. Yavaş yavaş geliyorlar ya. Burayı alıp çıkmamız lazım. Tamam. Gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok. Tamam. Yavaştan o... Hmm. Bu Kong şu an gereksiz derecede ilerledi. Adamların saniyesine bakmadı sanırım. Önemli değil. Hemen Navori'yi alalım arkadaşlar. Moral bozmaya gerek yok. Oyunu tak diye kapatacağız birazdan. Ebedi'yi şu an çıkalım. Sonrasında da bombardıman aldıktan sonra ben artık şey yapacağım. Eli kediye bırakacağım. Kedi bile <laughs> oynar bu itemlerden sonra <laughs> diyorum. Aşırı güçlüyüz arkadaşlar. Yani Xayah neden buff yedi diye bir soru sorayım size. Ben bilmiyorum açıkçası. Yani gerek yoktu. İnsanlar gerçekten E S L'de üç dört tane hero alıyor bak. Net diyorum size. Alınan üç dört tane Asya'da hero var. bir Kai'Sa, iki Trist, üç Varus. dört de Xayah'tır yani. Xayah Rakan falan oynuyorlar. Varus Nami falan oynuyorlar. Bu kaçmasın artık ya bak. Gelen geçen flash mulash bir şey atıyor. Harbi üstlerini başlarını yırtacağım çocukların, <laughs> olmayacak. Güzel ulti koydu bizimki. Şöyle bir ulti koyuyorum.
Güzelsiniz helal. Bayağı güzel bir hasar çıkarttık. Belki penta falan çıkacaktı da bizimkinde kaldı. Hiç önemli değil açıkçası. Ben eğlendim vallahi oyunda. Hero'nun gücünü şu an gördünüz. Önceki videoda bu kadar görmüş müydünüz bilmiyorum ama itemler buff falan yediği için de ayrıyetten daha güçlü hale geldi bu Xayah kardeşimiz. Bilmiyorum neden buff yediğini. Vallahi arkadaşlar sizler de umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz bir like atıp bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Yavaştan şöyle bir hasarlara falan bakalım ve videoyu sonlandıralım. Bakayım ne, ne kadar vurmuşuz. Güzel vurmuşuz. Max hasarı biz atmışız. Güzeldi. Dediğim gibi arkadaşlar videomuz bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.